Kibariye daha ne kadar aldatılacak sana sormak istiyorum. Bu nereye kadar gidecek?
Şimdi
Bu kaçıncı, ben sayamıyorum, yetişemiyorum artık.
Kibariye vallahi çok ilginç bir durum. Türkiye'nin de eski seslerindendir. Çok da severim sesini. Ben bir kere boşanacağını yazmıştım 2018'de. Hatta bütün metinler boşanacak diye iddia etmiştim.
Ne yapmış? Evet, evet, evet.
Ben duymuştum çok sağlam bir kaynaktan. İşte her dönemde problem yaşadı.
Yani son yıllarda her sene birkaç tane haber mutlaka çıkıyor karşımıza. Birkaç iddia çıkıyor ve güçlü iddialar. Bazıları da aslında güçlü kaynaklara dayalı iddialar ama işte Kibariye Hanım vazgeçmiyor, devam ediyor yolundan, <laughs> dönmüyor. Bir ara evden ayrıldı, eve geri döndü haberleri vardı.
<laughs> Evet, o da. Tabii Kibariye'yi her bu olayların finalinde ihaneti affeden kadın rolünde izliyoruz.
Evet. Bu da bir kötü örnek değil mi ya?
Onun
Aslında kötü bir örnek değil mi?
tabii
Sürekli böyle bir ihaneti affeden bir kadın. Yani baktığın zaman, işin sosyolojik boyutuna baktığın zaman çok seveni var ve bu sevenleri onu örnek alıp bu olaylar kendi başlarına geldiğinde de aynı şeyleri yaşayabilirler ve yapabilirler.
tabii bir de hep diyor ya kofti yok bu durumda diyor kendi deyimiyle.
Evet. <laughs>
Ben de kofti var dedim.
Yani söylendi.
Çünkü röportaj
Kofti'nin kralı var. En son yaptığında Kofti'nin kralı var en son haberinde yani.
kendi ağzıyla açıklıyor. Kocam seni istemiyorum derse ancak o zaman giderim de diyor. Çok ilginç bir şey yani. Saygınlığını bile bir insan hiçe sayıyor böyle.
Birçok şeyi kabul ederim demek değil mi bu? Yani açılımı bu.
Tabii yani açılımı o öyle oluyor herhalde. Artık biliyorsun o olayda da 2 sene önce 2018'deydi Doha Elonoti oldu.
Evet. Doha.
Evet, kendisi ile ilgili iddialar ortaya atılmıştı magazin basınında. Magazin basınının bütün televizyondaki magazinler yanı sıra bütün magazin sayfalarında da onlar vardı o dönemde.
Tabii tabii.
Çok konuşuldu.
Hatta çok ciddi iddialar, çocuk aldırdığına kadar varan ciddi iddialar vardı.
İddialar
Öyle büyük iddialar vardı.
Doha diye her yerde giriyordu. İşte bize de Nilay Dorsa ile birlikte bir proje teklifi gelmişti. Biz de yapımcılarla görüşmek için bir ortamda buluştuk Uğur. O gün de bizimle görüşmeye gelenlerin yanında bu kız vardı. Tabii ben hani tanımıyorum. Magazinde bu olayı biliyorum. Çünkü ben de boşanacaklar diye iddia ettiğim için bu haberleri hep etmiştim.
Evet.
Ama tabii ben görünce birden çıkaramadım o kız olduğunu. Masada söylediler. Kibariye ile gündeme gelen eşiyle böyle anlatınca, aa o mu dedim.
<laughs>
Ben de merhaba dedim. Ben seni 16 yaşından bu yana tanıyorum dedi bana. Onun için sana içimi dökmek isterim dedi. Ben de konuşur musun diye sordum. Hani bir şeyler sorsam cevaplar mısın dedim.
Evet.
Burada yemek yiyeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Biz arkada böyle röportaj yaparız kısa bir süre istersen dedim. Tabii dedi, 16 yaşından bu yana seni tanıyorum. Ben içimi sana dökmek isterim dedim. Ve bunun üzerine de biz arka masaya geçtik. Sorularımı ona ilettim. İşte röportaj bu hafta biliyorsun çıktı. Yani orada ben soru sorduğumda çocuk aldırdım dedi resmen. Öyle bir anlattı ki her şeyi, böyle içini döken, aşık olup da aldatılmış bir kız havası vardı. Kibariye neden boşanmak istedi demiştim. Onu sormuştum. Niye kıskanmış olabilir demişti. Hamile oldum, çocuk aldırdım. Yani kıskanır. Kocası, basın, çocuk. Ben de olsam ben de kıskanırım dedi. Böyle
Şeyi soracağım. Doha'yla Kibariye hiç karşı karşıya gelmiş mi? Ya da telefon görüşmesi, herhangi bir şey gerçekleşmiş mi aralarında? Bir iletişim kurmuşlar mı?
Sordum bunu. Kibariye sordu mu? Hamile olup olmadığına ilgili sorular sordu mu dedim. Bu konuları sana sordu mu dedim. Çünkü tüm basında çıktı, her yerde çıktı.
Tabii.
Hamileymişsin Doğa, gel buraya. Aşk yaşamışsın, hamileymişsin, seni Lübnan'dan o getirmiş diye Doğa'yı yanına çağırmış. Ve Doğa'nın da iddiasına göre diyor ki bana kendi sesiyle, çok iyi niyetli bir insan olduğum için sonradan gülerek ben her şeyi Kibariye'ye anlattım diyor. Yani Kibariye'ye ben hamile kaldığımı da söylemiş. Öyle yani. İlginç.
Yüz yüze mi gelip görüşmüşler bu görüşmeyi? Aa.
Evlerine gittin mi dedim. Evlerine de gittim dedi. Aşık mıydın dedim. Biz aşk yaşadık dedi.
Kibariye görmüş yani. Bu yaşadıkları şeyleri Kibariye görmüş. Çok ilginç.
Sana
Yani bunları görüp
bilmiyorum yaşarlarken onu bilmiyorum.
evet.
Kibariye itiraf etmiş hamile kaldığını. Onu söylüyor.
Ama sonuçta gerçekleri biliyor. Çocuk aldırdığını biliyor. Hamile kaldığını biliyor.
İtiraf etmiş kızın dediğine göre, hani kız da orada beni görüp de hani beni gördü.
Evet.
Benim magazin basınında yazılarımın böyle yer bulduğunu da biliyor.
Tabii.
Reklam yapmak için konuşmadıysa kendi ağzıyla anlattıkları, ama ben o gün onu o kadar iyi gördüm, böyle gözlemledim ki Uğur, üzülen bir kız profili vardı. Böyle hani içini döküyordu resmen. Zaten ilk defa bu kadar içimi döktüm diye röportajda burada herhalde dinleyecek magazin masasındaki izleyicilerimiz de anlayacak.
İzleyicilerimiz tabii ki izleyecekler. Ama maddi bir durum yok diyorsun. Nasıl oluyor bu iş, ben anlamadım. <laughs> Şimdi ortada <laughs> aldırılan bir çocuk var. Aldatılan bir eş var. Aldatan bir eş var.
Ama sıkıntı yok.
Yani Kibariye işte bunları belgelensin, boşanırım falan diyordu. Ben de işte belge diye yazdım magazinmasası.com'da bu yazımı. Yine bu da bayağı bir magazin gündemini meşgul etti bu olay.
Peki kendisi bir cevap verdi mi? En son yazıdan sonra cevap verdi mi?
Tabii ben Söylemezsem Olmaz programına tam bağlanacağım. O arada bana mesajlar geldiği gibi Bilal Özbilge'yi de aramış. Bana mesajlar gönderdi o gün. Bu haber basında yer alınca ben tam canlı yayına çıkarken seni mahkemeye vereceğim dedi. Ve bazı şeyler attı. Avukatının yazıları geldi falan. Yani mahkemeye vermiş beni şimdi.
Anladım.
Bu sebebi de önce şöyle yazmış Uğur. Ben nişanlandım. Yakında evlenmeyi planlıyorum. Ve de onun için bunları yayınlamasak, kaldırsak dedi. Yani ben de dedim ki ben ona hiçbir şey demedim.
Evet.
İçimden dedim yani şimdi o zaman sen evli bir adamla birlikte oluyorsun. Şimdi senin nişanlanırken bunu istiyorsun.
O problem değil.
Yani ne kadar ilginç. Ya da konuşuyorsun. Konuşmayacaktı o zaman. Çünkü bu çok özel bir şey. Benim telefonum bozulmuştu. Ben röportajdan sonra telefonum bozuldu. O telefon yapıldıktan sonra içindeki dosyaları attık. Aradan belli zaman geçti. O sene ben yoğundum. Bir de Meltem Miraloğlu haberleriyle uğraşıyordum.
Evet.
O zaman geliyordu. Hayır hayır. Meltem Miraloğlu'nun bu son röportajını ararken ben bu videoyu buldum işte.
Bunu buldunuz o zaman.
Buldum arşivde. Yani ben onu telefon bozulduğu zaman hani artık yok diye biliyordum. Ve atılmış telefon yapılırken dosyaların içinde. Öyle kalmış. Ben tek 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 o röportajı ararken karşıma çıktı. İşte belge diye yazdım.
Yani istedikleri kadar sizi dava etsinler. Sonuçta sizin elinizde yapılmış bir röportaj ve belgeleri var.
Ses kaydı da değil, röportaj telefonuma konuş.
Evet.
Fotoğraflarımızı güzelce çektik, oturduk. Fotoğrafımız da var, göreceklerdir izleyiciler. Yani bununla röportaj yaptık. Hani WhatsApp'tan falan da değil hani. Yüz yüze. Yani Kibariye'de işte yuvası da yıkılmasın tabii istiyor. Ama işte böyle de bir bazı durumlar var. Yani kız doğru söylüyorsa, hani doğru anlatıyorsa, reklam yapmıyor.
Evet. Yani, dediğiniz gibi kızın dedikleri doğruysa da ama artık yani Kibariye maddi bir durum yok diyor kendi deyimiyle.
Tabii
O yüzden biz de çok fazla da yorum yapamıyoruz işin açıkçası.
bir durumu çıkarttık ama hani kızın anlattıkları da kofti değilse, Kibariye'nin deyimiyle Magazin basınına.
<laughs> İşte evet.
Yani öyle bir şeyde bir kız kendine der mi? Yani 30, 20, 22, 23 yaşında bir kız kendine ben hamileyim der mi yani? Ben sanmıyorum.
Ya bu kendine iftira atmak gibi bir şey, ben de diyeceğini sanmıyorum.
İşte ben de onun için diyorum, hiç konduramıyorum. Doğru gibi geliyor bana da yani. Kızın konuşmasına bakınca falan. Artık işte onların bileceği bir şey gerisi. Biz belgeyi sunduk.
Önümüzdeki programlarda <laughs> yine böyle büyük bombalarla görüşmek üzere diyelim o zaman. <laughs>
Magazin Masası YouTube kanalı izleyicilerimize de sevgi ve saygılar.
Evet.
Beklesinler, çok özel sürprizler var.
Bu sohbetlerin devamı gelecek. Bizi izlemeye devam etsinler.